En lezzetli ton balığını tertemiz açık denizlerde yakalıyor, en sağlıklı ambalajlarda sadece ve sadece doğal zeytinyağı ve azıcık deniz tuzu ekleyerek sofranıza getiriyoruz.
Ton ton ton, Barbarella.
Karlı Dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Haydi. Haydi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Haydi, Haydi, güneş gibi sıcak Haydi, hep dostun kalacak Haydi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Dağların zirvesinde.
Buraya gideceğiz. Dete teyze gerçeğinin daha güzel olduğunu söyledi. Buradan daha rahat edecekmişim.
Haydi, acele et ve valizini topla.
Peki Dete teyze.
Şafak'ta gideceğiz biliyorsun.
Aa, aa. Yaramaz. Ödümü patlattın. Belki onu da götürebilirim.
Haydi, biraz mantıklı ol. O zavallı bu sokaktan hiç ayrılmadı. Sense ülkenin öbür ucuna götürelim diyorsun. Psst, çık dışarı, çık. Haydi'yi rahat bırak.
Dağları görmek için sabırsızlanıyorum. Bulutlara kadar uzandıkları doğru mu teyze?
<laughs> Elbette. Acele et. Konuşmak yerine valizini hazırla.
Hmm. Orada ne kadar kalacağım?
Frankfurt'taki eşime bağlı olacak. Ne kadar gerekiyorsa o kadar kal.
Peki ya büyük babam? Sence beni gördüğüne sevinir mi? Dete teyze?
Sevinecektir tabii. Sonuçta o senin büyük baban.
Hmm. Peki o nasıl biri?
Biliyorsun, ben de onu uzun zamandır görmedim. Her şeyin yolunda gideceğine eminim.
Hmm.
Neyse, ben banyoya giderken sen de yatmaya hazırlan.
Hı? Benim yaramaz kedim. Seni özleyeceğim.
Güle güle. İyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Valizine dikkat et.
Bana yazmayı unutma.
Güle güle.
Sakın bir şeyini unutma.
Güle güle.
Çok selam söyle.
Görüşürüz amca.
İyi yolculuklar.
Son anda yetiştik. Sana acele et demiştim.
Yaramazı bulmalıydım. Ona veda etmeden gidemezdim ya.
Ah, elbette ama o sadece bir kedi biliyorsun.
Bebeğim, bebeğimi düşürdüm.
Çok geç Heidi, tren kalktı bile.
Aa, ama bebeğimi bırakamam.
Bu gürültü de ne böyle? Daha yola çıkmadan evine mi dönmek istiyorsun yoksa?
Ama ama bebeğim kaldı. O peronda yere düştü.
Dinle küçük kız. Eminim istasyon müdürü onu bulacaktır. Sen dönene kadar saklarız, tamam mı?
Aa, uzun süre Dörfli'de kalacak.
Ah, ee, madem öyle, onu annene verebilirim.
Ben onun teyzesiyim. Annesinden uzun zaman önce ayrıldı.
Ah, üzgünüm.
Her şey yoluna girecek Heidi. Bu bey bebeğini bulacakmış. Ben de bir daha buluştuğumuzda sana getirebilirim.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Şimdi gel bakalım, ağlamayı da bırak.
Gerçekten uslu bir kızsın sen.
Hı? Aa, oh, ne kadar şirin. Benden korkma sakın. Seni oradan çıkaracağım. Göreceksin, sana güvenli bir yerde bulacağım. İşte burada güvende olacaksın. Uygun bir yerde de serbest bırakacağım. Harika. İstasyona geldik.
Spiegelheim! Spiegelheim, bir dakika mola.
Burada çok daha rahat edersin.
Oh.
Aa, oh.
Teresa, ne kadar sakarsın.
Bilerek olmadı anne. Hepsi bu kızın hatasıydı. Birden karşıma çıkıverdi.
Sen de önüne bakmalıydın. Durma kızım, kenara çekil artık bakayım.
Haydi. Ne yapıyorsun sen?
Dete, bu ne sürpriz? Senin burada ne işin var canım?
Günaydın Alda. Ben Dörfli'ye gidiyorum.
Ah, bu kasabadan bıktın ve Dörfli'ye dönmek istedin demek.
Hayır, ben yeğenimle birlikteyim ve...
Yeğenin mi?
Hmm.
Onu büyük babasına bırakmayı düşünüyorum.
Ne yani, onu amcaya mı bırakacaksın? Oh.
Aa, e, e, amca mı?
Oh.
Büyük baba mı diyecektiniz?
Ben annesiyle konuşurken sen neden Bayan Keller'ın kızıyla oynamıyorsun?
Hı?
İyi arkadaş olacağınıza eminim.
Bu harika bir fikir Teresa. Gidin ve Heidi ile oyun oynayın. Bana her şeyi anlat. Şimdi çok meraklandım.
E, şey, e, merhaba. Benim adım Heidi.
Senin amcayla yaşamaya başlayacağın doğru mu yani?
Hı? Büyük babamı mı kastettin?
Ay evet ama Dörfli'deki herkes ona amca diye seslenir canım. Şey, doğrusu senin yerinde olmayı hiç istemezdim.
Öyle mi? Neden?
Çünkü o çok garip bir adam. Asla kimseyle konuşmaz. Hep homurdanır. Sürekli bunu yapar. Huysuz ve çok yaşlı olduğundan bahsediyorlar.
Bu çok saçma. Öyle olduğunu sanmıyorum. Hem de teyzem bana büyük babamın iyi biri olduğunu söyledi.
Peki o zaman neden kasabadaki herkes onun öfkesinden dağları bile titrettiğini söylüyor?
Ha?
Başka bir seçeneğim olmadığını söyledim ya.
Aa!
Anne, anne!
Ha? Teresa, senin neyin var böyle ha?
Onun, onun elinde bir...
Konuş da anlayalım şunu.
Bir fare var.
Bir fare mi?
Bir fare!
Ha?
Kesin şunu, onu korkuttunuz.
Haydi, hadi ama ne yapıyorsun?
Burada neler olduğunu söyler misiniz?
Bu vagonda bir fare var.
Sakin olun küçük hanım. Ufak bir fare için bu kadar gürültü çıkarılmaz, öyle değil mi?
Ah, elbette çıkarılır.
Neden ona zarar vermek istiyorsunuz? Ne kadar şirin, baksanıza.
Ah, lütfen ama.
Yapma Haydi, hemen yere bırak o şeyi. Bu çok iğrenç.
Lütfen izin verin küçük hanım. Evet ufaklık, senin bulunduğun yerde hareket eksik olmuyor, öyle değil mi?
O benim arkadaşım. Lütfen ona zarar vermeyin.
Sizi yetkililere şikayet edeceğim bayım.
Hiç merak etmeyin hanımefendi. Bunu hemen halledeceğim. Benimle gel küçük hanım.
Ah, ne korkunç, kabul edilir şey değil. Nasıl bir kız bu?
Şu kadın şikayet etmeden asla tren seyahati yapamaz. Ama bu defa bence küçük dostun ona güzel bir ders verdi. Fareyi bana ver. Onu sonraki istasyonda bırakacağım. Söz.
<laughs> Her şey yoluna girecek canım. O da bizim dostumuz. Ona güvenebiliriz. Güle güle.
Tren vagonunda bir fareyle ne yaptığını sanıyorsun sen?
Benim hatam değildi. Teresa yüzünden oldu. O beni bilerek korkuttu. E bana, bana büyük babamın huysuz biri olduğunu söyledi.
Hayır, hayır değil. Elbette değil. Söylediği hiçbir şeye inanma. Sen de gördün işte. Her şeyden korkuyor onlar.
Hı hı. Aa. Aa.
Haydi, hemen içeri gir bakalım.
<laughs> Aa, işte geldi. Ha? Ha.
Dörfli! Dörfli istasyonu!
Aa, olamaz. Ne kadar da güzel bir yermiş burası böyle.
Gidelim. Büyük babanın yolu çok uzun. Şalını üstüne al lütfen.
Ah Dete teyze, baksana ne güzel bir yermiş burası.
Evet, evet, çok güzeldir.
Gördünüz mü, amcayla yaşayacak olan kız bu işte.
Bu da ne? Misafirleri bu şekilde mi karşılıyorsunuz siz?
Şey, hayır efendim.
Carl, hemen eve dön.
Peki baba.
Çirkin hareketler yapacağına vaktini kitap okumaya ayır.
Aa, su içebilir miyim Dete teyze?
Olur, bu iyi bir fikir.
Aa.
Ah.
Aa. Aa. Bekle. <laughs> Bekle.
Deti, ne kadar uzun zaman oldu. Seni gördüğüme çok sevindim. Hangi rüzgar attı seni?
E şey, Frankfurt'ta çok güzel bir iş buldum. Bad Ragatz'ta tanıştığım bir ailenin yanında. Çok da iyi insanlar. Heidi'yi büyük babasının yanına bırakmaya geldim.
Heidi'yi amcaya bırakmak mı? Ama orada nasıl yaşadığını kimse bilmiyor. Artık kimseye tek kelime etmiyor. Çalı gibi kaşları ve süpürge gibi sakalıyla korkutucu görünüyor.
Evet ama o Heidi'nin büyük babası.
İyi ama ufaklık biraz korkacaktır. Onun hakkında söylenenleri bir duyacak olsa.
Dedikoduları bilmesine gerek yok.
Tobias'la olanlardan sonra ona nasıl güvenebilirsin?
Başka seçeneğim mi kaldı? Kız kardeşimden sonra her şeyimi Heidi'ye verdim. Zamanımı, enerjimi. Şimdi ben de biraz yaşamayı hak ediyorum, öyle değil mi?
Oh, özür dilerim Deti. İnan bana, amacım seni...
Hoşça kal Barbel.
Ah, ah.
Heidi? Heidi! Hadi ama nereye kayboldu bu kız? Heidi! Heidi!
Hı?
Affedersiniz, buralarda dolaşan bir kız gördünüz mü? Siyah saçlı, yaklaşık şu boylarda.
Şu tarafta.
Ah, teşekkür ederim. Haydi!
Dete teyze, sen haklıymışsın. Burası gerçekten harika bir yer.
Haydi, senin ayakkabıların nerede? Şalın da yok.
Ee, şey, e, şuradalar.
Ah, kıyafetlerini öylece tarlanın ortasına mı bıraktın yani?
Bir kelebeği takip ediyordum ve çok sıcak oldu. Sonra da ben...
Aa! <laughs> Sana da merhaba. Çok şirin olduğun anlaşılıyor. Benim adım Heidi.
Haydi, bir keçiyle konuşmanın hiç sırası değil. Git ve kıyafetlerini al.
<laughs> Kes şunu. <laughs> Gıdıklanıyorum. Ay.
Söylesene çoban, biraz para kazanmak ister misin?
Hı? Ha ha?
O zaman git ve şu şallı ayakkabıları getir. Büyük kayanın oradalar.
Hı?
Ama dikkat et de kirletme sakın.
Ha?
Teşekkür ederim genç adam.
Evet, çok hızlı koşabildiğin ortada.
Bu para senin.
Ha?
Bu keçiler senin mi? Hepsi sana mı ait yani?
Ha? Ee,
Dilsiz miydi o?
Hayır, sanırım o biraz utangaçtı canım. Gidelim, yeterince vakit kaybettik. Ayakkabılarını giy ve son kez söylüyorum, yanımdan ayrılma, tamam mı?
Hı hı. Dete teyze, ben acıktım.
Tamam, şurada biraz duralım. Ha?
Artık yaklaştık mı Dete teyze? Dete teyze.
Ha? Aa, şey, evet, işte bu seni güçlendirir.
<laughs> Teşekkür ederim.
Biliyor musun, bu mümkün olsaydı seni de yanımda götürürdüm. Ama bu yeni işte yapabilmem imkansız. Beni anlıyorsun değil mi canım?
Bak. Mantarlar. Sence bunları yiyebilir miyiz? Aa, gerçekten de çok güzel görünüyorlar değil mi Dete teyze?
Ha.
Sen iyi misin Dete teyze? Ağlamak üzereymiş gibi duruyorsun.
Gayet iyiyim. Biraz yoruldum, hepsi bu. Gel bakalım, gidiyoruz.
Hmm. Ah, büyük babamın kulübesi orası mı?
Evet, işte geldik.
Bu ses de nedir?
Amca, ben geldim, Dete.
Ha?
Frankfurt'ta güzel bir iş buldum, aşçı olarak. Artık torununa daha fazla bakamayacağım amca.
Hmm.
Git buradan.
Ha? Aa.
Bebekliğinden beri ona hep ben baktım. Şimdi bakma sırası sana geldi.
Söz konusu bile olamaz.
Rica ediyor değilim. Onu aldığım zaman kimse benden rica etmemişti ve ben ona baktım. Ailesinden geriye bir tek sen kaldın. Onu almaya mecbursun.
Bu dağlar şehirli bir kıza göre değildir ama. Ona baktın mı? Burada iki gün bile dayanamaz. Bu dağlarda hayat zordur.
Geçmişte yaşanan o kadar şeyden sonra ona bu kadarını borçlusun.
Tek kelime daha edersen... Hı? Hı. Peki o kalabilir. Ama sen hemen geldiğin yere dön ve bir daha buralara gelmeye kalkma sakın. Hadi gel Joseph.
Sabah kalkınca yüzünü yıkamayı unutma sakın. Yatma vaktini geçirme ve üzerini kirletmemeye de dikkat et. Tamam mı?
Hı hı.
Büyük baban bugün biraz aksi görünüyor. Ama yakında her şeyin yoluna gireceğinden eminim. Git bakalım. Ben de yakında seni ziyarete gelirim. Söz veriyorum.
Biletçi amcadan bebeğimi almayı unutmazsın değil mi?
Söz veriyorum Heidi. Söz veriyorum.
Hı? Ee, yatak odam nerede büyük baba? Hı? <laughs> Sana da merhaba. <laughs> Hey, yavaş ol. Biraz sakinleş. Sana zarar vermeyeceğim. Buraya yanına yerleşebilir miyim? Aa, aa. Büyük babam çok üzgün görünüyor. Ve ben onu daha fazla üzmek istemiyorum. Bence burası çok güzel bir yatak odası olacak. Hı? Bunu bana büyük babam getirmiş olmalı. Büyük baba, bu sen misin? Sen... Aa, sen... Beni çok korkuttun. Joseph, adım buydu öyle değil mi? Aa, <laughs> biliyor musun, geldiğim yerde benim bir kedim Adı Yaramazdı ve ikimiz çok iyi anlaşırdık. Yani sen ve ben belki biz de arkadaş olabiliriz. Aa, işte benim küçük yıldızım. Peşimden gelmiş. Seni de onun gönderdiğinden eminim. Bence sen ve ben çok iyi anlaşacağız. Umarım yarın sabah büyük babam bugünkü gibi aksi olmaz.